Rusya'nın Krasnodar şehrinden herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, keyfi sağlığı yerindedir. Dün akşam Krasnodar'a ulaştım. Biliyorsunuz bir önceki videoda Maykop'u gezmiştik. Adige Cumhuriyeti'ndeydik. Şimdi Rusya tarafına geçtik. Krasnodar şehrine geldim. Dün gece çok ilginç bir şey geldi başıma buraya ulaştığımda. Akşam üzeri ulaştım. Kalacak yer konusunda birazcık sıkıntı yaşadım. Şimdi dışarı çıkınca anlatacağım onu. Önce kaldığım yeri göstermek istiyorum. Couchsurfing'den bir abla sağ olsun evinde misafir etti beni. Burada kaldım. Yukarıda uyudum. Şimdi artık buradan ayrılma vakti. Kaldığım yer burasıydı dostlar. Dün gece, yani dün akşam Krasnodar'a ulaştım. Burada oldukça fazla hostel var. Dedim ki uygun fiyatta bir yerde kalayım, yani hostelde kalayım. Gecelik böyle 6 dolar 7 dolar hostellerin fiyatı. 2-3 tane böyle hostel buldum. Tutu.ru isminde bir uygulama var Rusya'da. Bu uygulamayı kullanarak hem hostelleri, otelleri, işte otobüs biletlerini, tren biletlerini, uçak biletlerini falan görebiliyorsunuz o uygulama üzerinden. Biliyorsunuz Rusya'da bizim kullandığımız uygulamaların birçoğu çalışmıyor. Her neyse bu uygulamadan buldum ben hostelleri. Gidiyorum abi hostele, diyor ki turist kabul etmiyoruz. Ötekine gidiyorum, turist kabul etmiyoruz. Rusya pasaportunun olması lazım. Ya diyorum ne alakası var, ben hani geldim bak pasaportum var. Rusya içerisinde gezmem için sınırda bana verilen belge var. Vizem var. Diğer kaldığım otellerden aldığım belgeler var. Çünkü burada bir yerde konaklıyorsunuz ya, çıkış yaparken bir şey veriyorlar size, kağıt veriyorlar orada kaldığınıza dair. Bunu alın mutlaka. Onları gösteriyorum, diyor ki yok, Rus pasaportunun olması lazım. Hiç abartmıyorum, 7-8 tane otel hostel gezdim böyle yaklaşık 2 saat boyunca. Hiçbiri kabul etmedi. En sonunda bana yakın bir tane otel vardı. Gecelik 100 dolar. Gittim oraya. Dedim ki Müşteri kabul ediyor musunuz? Yani turist kabul ediyor musunuz? Tabii ki beyefendi dedi. Pasaportunuz yanınızda mı? Yanımda. Vizeniz var mı? Var. Tamam, kabul ediyoruz. Ya dedim kusura bakma dedim, hani ben kalmak için gelmedim zaten, buraya yetecek kadar param yok. Dedim ki ben 7-8 tane otel, hostel gezdim. Hiçbiri beni kabul etmedi. Bunun sebebi de Rus pasaportumun olmaması, turist olmam. Çocuk şaşırdı, tamam mı? Dedi ki böyle bir şey olamaz yani, mümkün değil dedi. Hangi gerekçeyle bunu kabul etmiyorlarmış filan dedi, böyle bir şaşırdı. Ondan sonra böyle birazcık konuştuk ettik. İstiyorsanız dedi hani burada dedi size indirim yapabiliriz. Çünkü sokakta kaldığımı söyledim ben ona. Ama dedi hani sizin bütçenizi büyük ihtimalle aşar dedi. Çünkü ben ona bütçemi söylemiştim. Böyle dedim ki günlük en fazla 15-20 dolar verebilirim konaklamaya. O çocuğun çıkardığı fiyat da bayağı fazla, günlük 35 dolara kadar indirdiler sağ olsunlar ama çok yani benim için. Her neyse, o arada da ben Couchsurfing'den birkaç kişiye mesaj atmıştım. Cevap bekliyordum. Cevap gelmemişti onlardan. Ben orada otelde çocukla konuşurken mesaj geldi bir tane abladan. Dedi ki ben hani ağırlayabilirim seni ama dedi en fazla 2 gece kalmana izin verebilirim. Dedim ki hiç problem değil. Bu gece kalsam bile yeterli. Hani aksi bir halde şey yaparım yani, şehirden ayrılırım. Size de dedim rahatsızlık vermem. Abla konserdeymiş, sağ olsun geldi aldı beni. Bir tane burada kalmadığı bir apartman dairesi varmış, oraya getirdi. Orada tek başıma kaldım işte, gösterdim size. Şimdi de ayrıldım, anahtarı şeye bıraktım, ayrıldım, hiç rahatsızlık vermiyorum. Yani kadın kurtardı beni vallahi, gece gece sokakta kalmıştım ya da 35 dolar o çocuğa verecektim. Ya şahane bir oteldi orası. <laughs> Çocuğa diyorum ki benim param yok. <laughs> Hani burada kalacak kadar param yok, bütçen ne diyor. <laughs> Dedim ki 15-20 dolar verebilirim en fazla gecelik. Otelin geceliği en ucuz 90 küsür 100 dolardan başlıyor yani. İşte 100 bin euroluk, 200 bin euroluk arabalar yanaşıyor otelin önüne. <laughs> Sağ olsun o çocuk da çok yardımcı olmaya çalıştı. Bayağı indirim yaptı aslında yani. Hiç olmadı, mecbur ya orada kalacağım ya daha ucuz bir yer bulmaya çalışacaktım ama sağ olsun ki abla imdadımıza yetişti. Şimdi şehir merkezine oldukça uzak bir yerdeyim. Buradan otobüs gidiyormuş sanırım ama ve lakin nereden geçiyor bilmiyorum. Bir haritadan bakacağım. Bulamazsam abla şey dedi, taksi çağır dedi, otobüs çok seyrek geçer buradan dedi. Tamam dedim ben de. Здравствуйте. Спасибо. Şöyle aldım. Taksi çağırdım dostlar. Otobüs durağı buradan 25 dakika yürüme mesafesinde gösteriyordu. O yüzden taksiyle gideceğiz.
Evet arkadaşlar, Krasnodar şehrini artık gezmeye başlayabiliriz. İlk olarak bir tane parka geldim. Burası gayet büyük ve güzel bir park. Şöyle etrafı göstereyim sizlere. Bu parkın ortasında bir tane anıt var. O anıtı göstererek ve bir tarihi bilgi vererek başlamak istiyorum. Karşımızdaki anıt 2. Katerina'nın anıtı ya da bilinen ismiyle Büyük Katerina'nın anıtı. Kimdir Büyük Katerina? 34 yıl boyunca Çarlık Rusyası'nı yönetmiş bir çariçe kendisi. En bilindik icraatı Kırım Hanlığı'nı Çarlık Rusyası'na bağlamakmış. Biz onu ya da öyle tanıyoruz. Bu şehirle bağlantısı ne? Onu anlatacağım hemen. Bu şehrin ilk ismi Ekaterinodor'muş. Ekaterinodor da ne demek? Katerina'nın hediyesi demekmiş. Ekim devriminden sonra sosyalistler bu şehrin adını Krasnodar olarak değiştirmiş. Krasnodar da Kızılların hediyesi demek. Krasno Rusça'da kırmızı, dar da hediye demekmiş. Krasnodar birleşince Kızılların hediyesi, yani sosyalistler kendilerine ithafen bir isim vermişler. Bu bilgiyi vererek başlamak istedim videoya. O yüzden buraya geldim ve burası güzel bir park. Keza bu anıt da önemli bir anıt olarak geçiyordu Krasnodar şehrinin böyle gezilip görülecek yerlerini araştırdığımda. O yüzden gelip göstermek istedim. Şu aşağı yürümem gerekiyor. Orada bir de meclis binası var. Onu da göstereyim sizlere. Gayet güzel ve büyük bir park. Çevrede sanırım bir de okul var. Buraya ilk geldiğimde iki tane grup vardı. Başlarında birer öğretmen vardı. Aynı bu grup gibi. Tarihi bilgi veriyorlardı. Katerina'yı anlatıyorlardı. Ne kadar güzel bir şey ya. Yani ikinci Katerina'yı belki sınıfta anlatsa buradan gelip buradan çıkacak ama heykelin önüne geldiği zaman çocuk bir şeyler canlandırabiliyor. Karşımızdaki bina meclis binasıymış. Burada hem sol tarafta hem de sağ tarafta bir sürü farklı bayrak görüyorsunuz. Bu tarafta başta Rusya bayrağı var. Burada da Krasnodar Krayı'nın bayrağı var. Kray ne demek? Kray da idari birimlere verilen isimlerden biriymiş. Mesela Rusya bir federasyon. Rusya Federasyonu'nun içerisinde kray var, oblastlar var, özerk şehirler var, özerk cumhuriyetler var vesaire vesaire. Böyle farklı idari birimlere bölünmüş durumda Rusya. Komple federasyonu oluşturuyor. Kray da o idari birimlerden bir tanesi. Ve şu an bulunduğumuz Krasnodar şehri de Krasnodar Krayı'nın içerisinde yer alıyor. Şöyle bayrakları göstereyim. Hemen altında da hangi bölgenin bayrağı olduğu yazıyor. Mesela Krasnodar Krayı yazıyor bunda. Şöyle tekrardan göstereyim. Burası da Büyük Katerina heykelinin baktığı tarafta kalıyor dostlar. Şimdi Krasnodar şeklinde yazılıyor. Tam böyle yazılış şekliyle okuyorum ben. Ama burada Ruslara dikkat ettim. Krasnodar diyorlar. Yani telaffuzu Krasnodar sanırım. Doğru telaffuzu.
Şehirdeki bazı yapılar o kadar güzel mimari ki. Mesela şu, bir de onun yan tarafındaki. Ama bazıları da şu arka tarafta görünen bina gibi yeni mimari. Çok hoş gözükmüyor açıkçası. Aşağı yukarı 1 milyon buranın nüfusu dostlar. Kuban Nehri'nin kıyısına kurulmuş bir şehir burası. Kuban Nehri de Elbrus Dağı'ndan doğan bir nehir dostlar. 870 kilometre uzunluğundaymış. Azak Denizi'ne dökülüyormuş. Azak Denizi de Rusya ile Ukrayna arasındaki deniz. Krasnodar'ı araştırırken bir bilgiye rastladım. Sovyetler Birliği'ndeki Kürtlerin birçoğu Krasnodar ve çevresine yerleştirilmiş. Şu an bu şehirde ve çevresinde nüfus yoğunluğu nasıldır Kürt halkının bilmiyorum. İnternette Kazak Ruslarının yoğunlukta yaşadığı bir şehir olarak geçiyordu Krasnodar. İşte Hemşinler yaşıyormuş. Kürtlerin yaşadığı yazıyordu. Bunun dışında Adigeler var, Ermeniler var vesaire. Şu an ama Kürt halkının yoğunluğu bu şehirde ve çevresinde ne kadar, onunla ilgili bir bilgi bulamadım maalesef. Büyük bir şehir. Trafiği ve insan kalabalığı özerk cumhuriyetleri dolaşıyorduk ya, onlara nazaran oldukça fazla. Toplu taşıma sisteminde de tramvayları gördüm. Otobüsler var, troleybüsler var, minibüsler gördüm. Oldukça yoğun çalışan bir toplu taşıma sistemi var Krasnodar'ın. Tabii şöyle bağırarak geçen araçlar da var. Büyük ihtimalle egzozunu deliyorlar onların. Yani burada da varlar. Burada da onlardan kaçamadık. Yemek yiyecek bir restoran arıyordum kendime. Haritada Tori Ramen isminde bu restoranı buldum. Şimdi Yandex'in haritasını kullanıyorum ben. Orada restoranları da gösteriyor. Hatta o uygulama üstünden yorum da yapabiliyorsunuz. Puan da verebiliyorsunuz. Bu restoran 8000 civarı yorum almış ve yaklaşık 5 puan vermişler. Yani tam puan vermişler neredeyse. Çok yüksek bir puanı. Dedim bari buraya geleyim, Asya mutfağından bir şeyler yiyelim. Çünkü hep hamburgerci dolu etrafım. Gürcü restoranı dolu. Zaten yakın zamanda Gürcü yemeği yedim. Hamburger, fast food zaten sürekli yiyoruz, pizza mizza. Dedim bari Asya mutfağına düşelim.
Çok kötü, çok. Sevmiyorum bu kadar yüksek sesi. Neyse abi, geldim restorana. Aşağı yukarı fiyatlar 3 dolar civarında. Yani 200 rubleden başlıyor, 500 rubleye kadar çıkıyor. Yani 2 dolarla 5 dolar arası diyeyim. Öyle çok aşırı pahalı bir restoran değilmiş. Ben daha yüksek bekledim açıkçası fiyatları. Çünkü puanı da çok iyi, yorumlar da çok iyiydi. Ve yemekler de lezzetliydi. Bir tane onigiri söyledim kendime. Fiyatı 100 ruble, yani 1 dolar. Bir tane de böyle noodle'lu tavuklu bir çorba söyledim. Onun da fiyatı 200 ruble, yani 2 dolar. 3 dolara karnımı doyurdum. Gerçekten güzel doydum. Onigiri'yi ilk defa yedim. Harbiden lezzetliymiş. Asya'ya gidenler mutlaka onigiri'yi deniyorlar. Sanırım Japon mutfağına ait. Beğeniyorlar. Hep böyle merak ediyordum. Bir yerde denk gelse de yesem diyordum. Burada denk geldi. Ben de beğendim. Lezzetliymiş. Böyle yosun yaprağı düşünün. İçerisine pirinç koymuşlar. Lapa pirinç. Onun içerisine de ben acılı tavuk aldım. Hoşuma gitti bayağı. Zaten noodle çorbası da çok lezzetliydi. Noodle var, tavuk var. Sebze böyle koymuşlar içerisine. Gayet <coughs> lezzetliydi dostlar. Bu vesileyle birazcık fiyatlardan da bahsedeyim. Bir süredir Rusya'nın içerisinde dolaşıyoruz. Her ne kadar özerk cumhuriyetleri geziyor olsak da biraz fiyatlardan bahsedeyim. Böyle kahvaltılık piraşkiler falan genelde 40 ruble, 50 ruble, 100 ruble arası. İşte yarım dolar, 1 dolara karnınızı doyurabiliyorsunuz aslında öyle piraşki miraşki yerseniz burada. Öğle yemeği mesela fast food çok fazla tüketiliyor burada. Fast food'da 2-3 dolar civarı, işte 4 dolara 5 dolara menüler ya da <clears throat> büyük pizzalar yapıyorlar. Onun dışında bir restorana gittiniz, yerel, yöresel bir yemek, sıcak bir yemek yemek istediniz. O da böyle 3-4 dolar civarı gibi gördüm fiyatlara baktığım zaman. Bunun dışında çok fazla Özbek mutfağı var burada. Çünkü Özbekler bu bölgede yaşıyorlar. Özellikle gezdiğimiz özerk cumhuriyetlerde sürekli bir Özbek mutfağına, Özbek restoranına denk geliyordum. Bolca da yedim açıkçası. Onlar da oldukça lezzetli. Fiyatlar da aşağı yukarı böyle 3 dolar, maksimum 5 dolarcı. 5 dolar pahalı bile yani, öyle söyleyeyim. 3-4 dolara en fazla karnınızı doyurmuş oluyorsunuz. Bunun dışında bir kahve içmek istediniz. Butik kahveciler oldukça fazla. 100 rubleden başlıyor, 300 rubleye kadar çıkıyor ama ortalama 2 dolara kahve içebiliyorsunuz. Keza onlar tatlı filan da satıyor. İşte 100-150 rubleye, maksimum 200 rubleye tatlı da pasta filan da yiyebiliyorsunuz. Yani 1 dolar 2 dolar civarı diyeyim ben. Şimdi gelelim konaklamaya. Rusya'nın güneyinde, bu Kuzey Kafkasya bölgesinde özellikle özerk cumhuriyetlerde çok fazla hostel yok. Bir tek Nalçik'te hostele denk geldim. Onun da fiyatı gecelik 10 dolardı. Yani ortalama bir fiyat. Gayet de güzel bir hosteldi bu arada. Bunun dışında ne yapabilirsiniz? Nerede kalabilirsiniz? Bir otel odası kiralamanız gerekiyor. Onun da geceliği 15 dolardan başlıyor, 25 dolara kadar ortalama fiyat söyleyebilirim sizler için. Tabii ki bütçeniz varsa daha da Pahalıya oteller var. Daha da lüks ve güzel oteller var. Orada da kalabilirsiniz. Ama ortalaması 20 dolar gibi diyeyim ben size. 15 ile 25 dolar arasında. Şimdi Krasnodar'a geldim. Burada bir sürü hostel var ve 6-7 dolardan başlıyor. Videonun başında da bahsettiğim gibi yani gidiyorum almıyorlar. Gidiyorum almıyorlar. En son oteli denedim. Böyle 20 dolar 25 dolar civarında oteller var. Onlara gittim. Onlar da almadı. İlginç bir şekilde Rusya pasaportuna sahip olmamı istediler. Turist kabul etmiyoruz dediler. Bunun sebebini bilmiyorum. Yani ilk defa böyle bir şey geldi başıma. Bilen varsa yazsın, bizi bilgilendirsin, çok sevinirim. Otel fiyatları da bu şekildeydi dostlar. Şehir içi ulaşımda otobüs vesaire hiç kullanmadım. Ama gördüğüm, anladığım kadarıyla nakitle de binebiliyorsunuz ve uygun fiyatlı. Taksi kullandım. Yandex Go indirin taksi uygulaması ya da Maxim var. O da taksi uygulaması. Taksi çağırabilirsiniz. Böyle 100 ruble. Tabii uzaklığa bağlı değişiyor da şehir içinde 2-3 kilometre içerisinde kullanacaksanız 100 ile 250 ruble arasında, yani 1 ile 2,5 dolar arasında ulaşımı sağlarsınız taksiyle. Şehirler arası yolculuk, tren hiç kullanmadım. Maşruka dedikleri bu küçük servislerle yolculuk yaptım. Ortalama 2 saat, 2,5 saatlik yolculuk 500 ruble civarı diyeyim ben dostlar. Yani 5 dolar civarı. Trenle yolculuk yaparsak onu da sizlere gösterip anlatırım. Trenle yolculuk yapmak istiyorum Rusya'da. Çünkü bayağı iyi bir tren ağı var Rusya'nın, hem şehirler arasında ve biliyorsunuz şehir içi trenleri tabii ki burada yok ama Moskova'da dünyanın en karmaşık şehir içi tren ağı bulunuyor. Oraya da bir gün umarım gidip hem Moskova'yı gezip hem de o trenlere binip bir gezebiliriz. Çünkü onların durakları da güzel oluyor. Böyle tasarım masarım yapıyorlar. Bir onları da görelim istiyorum. Yani bu tarz videoların amacı işte Türk lirasıyla şurası gezilir mi, burası gezilir mi gibi videoların amacı, yani biz Türk lirası kazanıyoruz, paramızın değeri de malum. Acaba bu kazancımızla para biriktirdik diyelim. Nerede ne kadar harcayarak gezeriz? Pahalı mı tutar, ucuz mu tutar? Şimdi bizim ülkemizde bir yemek yiyorsun, 300 TL'den başlıyor. Dolara vurdun mu bilmem kaç dolar yapıyor. Acaba ben buraya gelsem o tarz bir yemek yesem kaç para yapar? İşte uçak biletiydi, şehirler arası ulaşımdı, bilmem neydi vesaire derken de bütçe çıkartabiliyorsunuz bu tarz videolarla. O yüzden fiyat paylaşmak önemli oluyor, kıymetli oluyor. Sadece hani keyif için bu videoları izleyenler yok. Seyahat etmek isteyip plan yapmak için de bu videoları izleyenler var. Onlar için de bir hizmet oluyor aslında bu. Yalnız eski Sovyet mimarisinin ve şehirleşmenin faydasını görüyoruz. Her yer yemyeşil.
Şehre geldiğimden beri çok fazla genç nüfusla karşılaştım. İnanılmaz bir genç yoğunluğu var yani şehirde. Bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekti mi? Videoda belki geçen insanları gözlemlemişsinizdir. Acayip bir genç nüfus var burada ya. Ne yaptınız? Yaşlıları bir yere mi kapattınız? Sırf siz mi dışarı çıktınız? Ne yaptınız? Şehir dışına mı gönderdiniz? Köye mi gönderdiniz? Bu ne kalabalık kardeşim. Arjantin'de Cordoba böyleydi. Orası üniversiteler şehri. Hep genç ama sokakta böyle orta yaşın üstü insan çok az görüyorsunuz. Herkes genç. Herkes 20'li yaşlarında. İnsan bir 20'li yaşlarını özlüyor. Yani orada üniversite okusam hep böyle partiler, ondan sonra konserler, aktiviteler, bir şeyler. Arjantinler çok sıcakkanlı ve sürekli sosyalleşmeyi seven insanlar. Özlüyorum orayı da. Bu meydanda bir tane anıt var. 1696-1996 yazıyor. Bu karşıda tiyatro binası var. Burası şehrin ana meydanı olsa gerek ya. Haritada oraya doğru yürüyordum. Demek ki geldik. Obelisko diyorlardı bu tip anıtlara. Buenos Aires'in ortasında da vardı bir tane obelisko. Oldukça güzel bir yapıydı. Burada herkes yaya geçidini kullanıyor. Daha böyle yola atlayan birini görmedim. Herkes yaya geçidinden. Mesela burada ışık var. O yüzden ışığın yanmasını bekliyoruz. Ama ışık olmazsa adım atıp geçmeniz gerekiyor. Araçlar o zaman durmak zorundalar. Ve polisler inanılmaz katı, feci ceza yazan bir polis grubu var. Bunun dışında da arabayı yanlış bir yere mi koydunuz? Anında fark ettim, bugün 2 kere oldu. Çekiciyi çağırıyorlar. Tak diye çekici geliyor, arabayı alıyor götürüyor. Ve her yer yemyeşil. Onu da söylemeden edemeyeceğim. O kadar güzel bir şehirleşme yapmışlar ki yani tabii ki de Sovyetlerden kalma bu yapı. Çok güzel bir şehirleşme ve her yer yemyeşil. Caddeler geniş, sokaklar geniş, kaldırımlar geniş. Bak mesela abiler, onlara da yeşil yanıyor, bize de yeşil yanıyor ama yayanın önceliği var. Şehrin göbeğinde bir tane uzay mekiği var. Betondan uzay mekiği. Kesin böyle Luna Park tarzı bir şey yapmışlardır zamanında. Ya da sirk alanı gibi bir şey. Böyle kapalı Luna Park olmaz da. Sirk alanı gibi bir şey yapmışlardır. Şimdi köhne bir bina. Terk edilmiş bir bina, baksana camları mamları indirmişler aşağı galiba. Ya da ışığın yansıması o, çok anlamadım.
İlginç duruyor ama. Karşımızda 2. Dünya Savaşı'na ithafen yapılmış taş blok bir anıt var ve hemen onun önünde de sonsuz ateş var. Bu taş bloğun arkasında bir mezarlık gözüküyor haritada. Şuradan şöyle bakalım. Şehrin merkezinde büyük bir mezarlık var. Mezarlar birazcık farklı. Taş bir tabuta benziyor dışarıdan bakıldığında. Bu farklı bir yapıda, bu farklı bir yapıda. İlk defa bir mezarlığa giriyorum Rusya'nın içerisinde. Bu kısımdakiler böyle demirle çevrilmiş. Ama çevrilmeyenler de var. Burada yatan kişi 2. Dünya Savaşı'nda Sovyet ordusunda savaşmış belli. Bazı mezar taşlarının üzerinde bunu görebiliyorsunuz. 2. Dünya Savaşı'nda savaşmışlar. Mesela askeri üniforma var. Bu kişi 2. Dünya Savaşı sırasında sanırım hayatını kaybetmiş ya da farklı bir şey de yazıyor olabilir. Çok anlamadım. Ya da savaşmıştır, onu yazıyordur. Feci bir trafik var. Buradaki durakta yaklaşık yarım saattir bekliyorum. Bir tane parka gideceğim. Park Krasnodar diye geçiyor da. Taksi 6 dolar civarı gösteriyordu. Çok pahalı geldi. Birazcık uzakta, 5,5-6 kilometre uzakta. Dedim bari otobüsle gideyim. Uygulamada otobüsün geçtiği duraklar, kalktığı duraklar, saatleri vesaire hepsi yazıyor. Yani nasıl gitmeniz gerektiğini açıklıyor. Şöyle tramvayı da göstereyim. Birazcık eski bir tramvay ama güzel gözüküyor, hoş gözüküyor en azından.
Neyse geldim durağa, bekliyorum otobüsü, gelmedi vallahi, neredeyse yarım saat oldu ya. Hava da kararmak üzere, yoruldum da. Hiç o tarafa gideceğim, parka varacağım, hava kararacak. Gittiğime de değmeyecek yani, parkı maalesef göremeyeceğiz dostlar. Ama Krasnodar'a gelirseniz, yolunuz düşerse Krasnodar Park diye bir yer var. Bayağı güzel bir rekreasyon alanı gözüküyor fotoğraflarda. Gidin. Bak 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 ne yapıyor bak. Hayvanı kapatmışlar. Doğasından koparmışlar. Fanusa koymuşlar. Garibim. Camda debeleniyor. Ah be kral. Tiplere bak tiplere. Gülen yüzler. Dostlar burası Krasnaya Caddesi. Türkçe'ye Kızıl Cadde olarak çevirebilirim. Kafeler, restoranlar, barlar, dükkanlar genelde bu cadde üzerinde. Şehrin ana caddesi burası. Şöyle diklemesine cadde yürüdüğünüz zaman ki oldukça uzun bir cadde. Birçok şeyi burada bulabiliyorsunuz. Tabii toplu taşıma da, otobüsler de bu caddeden geçiyor. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Ama tramvaylar iki yan caddeden geçiyor sanırım. Tramvayın yolu ayrı. Oh, bu videoluk da bu kadar olsun. Vallahi gezdim dolaştım, hep şehrin içerisinde kaldık. Parka gidemeyince kötü oldu ya. Uzak da yürümek de istemedim. Taksiye o kadar para da vermek istemiyorum. Yani cebimde paranın kalması gerekiyor. O yüzden otobüste gelmeyince başka çaremiz kalmadı. Oy oy, esmeye başladı birazcık. Serinlemeye başladı. Burada ne varmış? Bir şey satıyorlar galiba, şampanya satıyorlar. Ya da şarap da satıyor olabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim dostlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Adios amigos.